Falan diyorum ya arkadaşlar, tehdit ediyor falan diyorsunuz. Bilerek abonelikten çıkacağım diyor. Ya arkadaşlar onların şakasını yapıyorum, siz alınmayın onlara ya. Vallahi ona alınmayın arkadaşlar, ben şakasına vururum falan diyorum ya. Ben sizi niye vurayım arkadaşlar? <laughs> Niye vurayım yani? Bence bunu yani gerçek anlamayın arkadaşlar. Yani cidden eğer gerçek anlasanız özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Üzüldüm ya. Vallahi öyle yorumlar geldi ya, üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten üzüldüm yani. Neden benim izleyicilerim böyle bana kötü davranıyor dedim bir an. Arkadaşlar yani neden öyle bir şey dediniz yani, abonelikten çıkacağım falan dediniz. Allah beni üzdünüz arkadaşlar. O kadar diyeyim yani. Yani vallahi bile benim amacım şakaydı arkadaşlar. Sizleri eğlendirmekti ama siz ise beni üzdünüz vallahi, ayıp ettiniz. Neyse ben buradan kaçacağım. Sizler için videolar çekiyorum. Sizler sadece abone olacaksınız ve like atacaksınız abi ya. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce 2 saniyenizi ayırmanızı istiyorum. Şimdi bu arkadaşlar kanallarımıza abone mi diye soracağım. Kanalımıza abone değilse vuracağım arkadaşlar. Eğer siz de abone olmazsanız arada kaynarsınız. Sizi de bulurum vururum arkadaşlar. Abone olacaksınız. Abone olacaksınız ve like atacaksınız. Tamam mı? Değil mi arkadaşlar? Abone olun yoksa like atın, öldürürüm vallahi arkadaşlar. Sıkarım kafanıza böyle. Şimdi bunları deneyelim. Neyse. Hazırım. Denemeye. Şimdi başlayalım. Şşt yeğenim.
Efendim abi.
Sen Berkay Aypar kanalına abone oldun mu? Like attın mı?
Hayır abi. Ben onu tanıyorum ama izliyorum da like atmadım, abone olmadım ama yine de izliyorum.
Lan oğlum like atmıyorsun, abone olmuyorsun ama niye izliyorsun? Öl lan. Haha, öldürdüm. Sen de izlemiyorsundur. Aa zengin merhaba.
Merhaba. <laughs>
Seni öldüreyim baştan. Merhaba Ahmet abi.
Efendim yeğenim.
Ahmet abi sen abone olmadın değil mi bana?
Evet yeğenim, neden?
Aa vurdu bir de ya. Sana bir şey diyeceğim bodyguard abi.
Ya abi ben de abone olmadım.
Sen de öl o zaman. <gasps> Lan. Slenderman sen. Lan dur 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 Slenderman dur dur. Arkadaşlar Slenderman gel, vallahi geliyor, çattık. Ah. <laughs> Neyse arkadaşlar, şaka yapmıştım Slenderman'lar falan bunlarla.
Evet şaka yapmıştık arkadaşlar ama sizler de like atın ve abone olun, tamam mı arkadaşlar? Evet like atın.
Evet like atın. Evet like atın. Evet like atın.
Evet abone olun, ben Slenderman, merhaba. Haha seni öldürdüm, haha haha, beni öldüremezsin, haha haha.
Lan şakadan yapıyorduk salak.
Evet şakadan da haha ama beni öldüremezsin ha.
Ne diyorsun lan sen? Arkadaşlar Slenderman size zarar veriyor bazılarınıza, biliyorsunuz ki. O yüzden şimdi öldüreceğim. Çaktırmadan şöyle mermimi dolduruyorum.
Gel lan oğlum, sen hayırdır? Hani öldüremezdim lan? Hani öldüremezdim lan? Hani öldüremezdim oğlum? Hani öldüremezdim lan? Çocuklara niye zarar veriyorsun sen? He? Çocuklara niye zarar veriyorsun lan? Çocuklara niye zarar veriyorsun? He? Çocukları bu gücün yetiyor lan. Gel lan bana. Ah. Gel bakayım, gel gel gel. Arkadaşlar sizlere zarar veriyor bu. Ben bunu öldüreceğim. Dayanamıyorum fazla çünkü, gel lan buraya gel. Aa, evet öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Bu gerçekti ama. Çünkü arkadaşlar o like atıp abone olmuyor. Bir de arkadaşlar yani sizlere zarar veriyor. Neyse hadi video geçelim. Aa, üf, telefon çalıyor ya. Bu ne abi ya? Dur cebimden alayım şu telefonu. Heh, tamam. Telefon çalıyor. Kim arıyor? Emirhan abi arıyor. Efendim Emirhan abi.
Evladım, evladım.
Efendim Emirhan abi.
Evladım, sana lanet bulaştı.
Ne diyorsun Emirhan abi? Bu evim daha yeni yapıldı. Gizli ev. Ne laneti? Evime mi?
Evladım, dışarı çıksana be.
Tamam bir dakika çıkıyorum Emirhan abi. Ya evi daha yeni yaptım. Şifreli kapılar var. Nasıl lanet bulaşabilecek ki Allah'ına? Yani maile falan da bakacağım. Şuradan ben silahımı çekeyim hemen. Şimdi bir sıkıntı çıkar falan. Hakikaten de doğrayayım. Hemen bunların isim şunları alalım arkadaşlar. Hop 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 hızlıca. Şunları giyelim arkadaşlar. SWAT olduk. Evet arkadaşlar şu an SWAT'ız. <laughs> Neyse arkadaşlar yani videoda like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum yani. Bu arada arkadaşlar Trollback'te falan video gelsin yazıyorsunuz bazılarınız hala. Geleceğini zannetmiyorum artık. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi hani açıklık getireyim dedim konuya arkadaşlar. Şöyle hemen şunları düzeltelim. Tamamdır, bir tane sütümüzü içelim ve gidelim arkadaşlar. Evet. Wayne. Şöyle Hakkaçi'mi de şuraya kapat hemen. Bir falan çıkar. Arkadaşlar bu Hakkaçi. Hakkaçi. Bakın arkadaşlar. Zıplıyor falan. <laughs> Hakkaçi neyse sen burada kal Hakkaçi. Ben bunu buraya koyuyorum. Şifrem 123'tü arkadaşlar. O şu burada da şifrem öyleydi. Lan bu ne kanlar? Allah! Birileri mi var lan? Çıkın lan ortaya. Çıkın lan erkeksiniz. Bir dakika hemen şunu okuyayım arkadaşlar ben. Şöyle silahımın mermisini doldurayım da biri arkaları falan. Arkadaşlar hemen doldurayım doldurayım doldurayım. Tamam. Bakıyorum. Kanları takip et ve benimle kapış. Sen kimsin oğlum? Hayırdır lan? Oğlum sen hayırdır ya. Gelsene bakayım sen, gel gel. Kim lan bu kanlar takip... Abi kanlar var. Bu kanlar kimin kanları abi? Ah canım acıdı lan. Bu ne? Hemen şöyle arkadaşlar vallahi billahi yani. Aa lan ne oluyor? Aa! Herobrine, Herobrine, Herobrine kaç kaç kaç. Dur dur. Ah lan. Bu ne? Ah.
Bekle lan sen, kılıcımı alayım bekle.
Ne? Kılıcını mı? Kılıcını al. Öl lan, öl lan. <clears throat> <clears throat> Hayır, mermim bitti, mermim bitti. Geri vites, geri vites. Gel lan buraya. Oo, öldürdüm arkadaşlar. Onu öldürdüm. Evet, onu öldürdüm. Haha. Ne oldu lan? Salak kılıcı sanki işleyecek bize. Aa, bu kılıcı da güzelmiş ama ha. Vallahi billahi güzel arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın, yoksa vururum. Yoksa vururum. Şşt, like at lan. Like at lan. Aç çabuk like at. Şimdi arkadaşlar. Oha, sandık var lan, o sandık ne? Bir dakika, kanlara. Oha, bu kanlar ne? Çok kan var. Ah, Herobrine laneti. Allah, kaç kaç kaç. Allah, altın elmayı. Bir dakika konuşacağım güzelce. Herobrine vurma lütfen, vurma abi.
Ne lan?
Sen ölümsüz müsün abi?
Beni kimse öldüremez.
Abi peki neden sen bana lanet oldun? Yani neden musallat oldun bana abi?
Lan oğlum ben onları... Bırak bırak sen onları göreceksin oğlum, sen göreceksin.
Ne diyorsun lan sen? Sen bize şekil mi yapıyorsun oğlum? Aypar hali sen şekil kimse yapamaz lan. Gel lan buraya. Ah, kaç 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 kaç. Gel oğlum, öleceğim lan. Öldüreceğim lan seni. Ah lan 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 lan, senin kılıcın yok değil mi? Haha, vursan çok acımıyor bak. Aha, kılıcın yok ki. <laughs> Arkadaşlar kılıcını... Lan lan lan, ölüyorum lan, ölüyorum lan. Altına... Oo! Gel lan buraya. Gel lan oğlum, öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Aha, ölmüyor arkadaşlar. <laughs> Ölmüyor, ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Lan mermi değişmiyor bir arkadaş. Mermi değişsene lan, mermi. Değişti. Ah, öldürdüm arkadaşlar. Bu ne? Oha ki. Lan money money money. Paralar var, paralar. Olsun sana paralar. Oha, sular falan. Oha, kolyelere bak. Kolyelere bak. Kılıcı burada, kılıcı burada arkadaşlar. Kolyelere bakın. Abi kolyelere bakın. Bu kolyeler ne kadar para eder biliyor musunuz arkadaşlar? Moneyleri de var burada. Vallahi billahi arkadaşlar. Çok güzel oldu bu işte. Yani buna gerçekten sevindim arkadaşlar ya. Vallahi billahi sevindim. Ben hakemin hemen mermisini doldurayım bakalım bir. Abi şurada bir tane daha herobrine var. Ah, hadi öl. Vurulmuyor arkadaşlar herobrine diye herhalde. Bir dakika. Lan. Lan ne oluyor? Lan. Yürüyemiyorum arkadaşlar. Lan vuramıyorum arkadaşlar. Kaç. Gel lan buraya. Bu hayırdır arkadaşlar. Şuraya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Hayır, mermim bitti. <laughs> Kaç abi. <laughs> Gel bakalım sen. Buraya gel lan, senin kılıcınla seni öldüreceğim. Gel gel gel. Aa, lan dur, acıtıyor. Dur dur dur. Acıtıyorsun. Bekle kanka. Bekle kanka, dur. Anlaşabiliriz kanki. Anlaşabiliriz kanki, dur.
Şöyle lan dur dur dur, mermi değişiyorum. Lan gel lan gel. Gel oğlum, öldürürüm lan seni. Öldürürüm oğlum, şekil yapma lan bize. Oğlum biz mahalle çocuğuyuz oğlum, adam ol lan. Oğlum adam ol lan. Ne diyorsun oğlum? Ölü arkadaşlar konuşuyor hala. Oğlum sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan? Allah'ım ya. Bana şekil yapamazsınız oğlum. Arkadaşlar Herobrine'in bildiğiniz gizli kılıcı. Aa, lan lan oğlum sen nasıl doğdun? Sen nasıl doğdun? Oha arkadaşlar Herobrine ölümsüz mü ya? Çıldıracağım. Dur dur abi dur. Abi anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz ha. Lan seninle anlaşmam. Lan ölüyorum lan, dursana, yavaş dur. Yavaş ol. Öldürdüm, kaçmalıyım arkadaşlar. Vallahi billahi musallat olacak yoksa. Vallahi billahi musallat olacak arkadaşlar. Kaçmalıyım, vallahi kaçacağım. Ben buralara kapatayım arkadaşlar, gelmesin. Vallahi şunun base'ini kapatayım. Ya abi niye musallat oldu bu şimdi bana ya? Arkadaşlar vallahi peşimizi bırakmayacak Herobrine bu gidişle. İnşallah bırakır yani. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Bu arada bu seriyi beğendiyseniz yorumlar belirtmeyi unutmayın. Bugün iki video gelebilir belki diyorum arkadaşlar. Kesin demiyorum bakın. Ya zaten yarın arkadaşlar 3 video gelecek. Ondan sonraki günde 3 video gelecek. Cumartesi pazarları biliyorsunuz ki 3 video atıyoruz arkadaşlar. Her zaman yani 3 video geliyor cumartesi pazarları. Onu söyleyelim arkadaşlar. Burada like atmayı dediğimiz gibi de unutmayın arkadaşlar. Bu arada tehdit ediyor falan diyorsunuz. Hani vururum falan diyorum ya arkadaşlar. Tehdit ediyor falan diyorsunuz. Bilerek abonelikten çıkacağım diyor. Ya arkadaşlar onların şakasını yapıyorum. Siz alınmayın onlara ya. Vallahi ona alınmayın arkadaşlar. Ben şakasına vururum falan diyorum ya. Ben sizi niye vurayım arkadaşlar? <laughs> Niye vurayım yani? Bence bunu yani gerçek anlamayın arkadaşlar. Yani cidden eğer gerçek anlasanız özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Üzüldüm ya. Vallahi öyle yorumlar geldi ya, üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten üzüldüm yani. Neden benim izleyicilerim böyle bana kötü davranıyor dedim bir an. Arkadaşlar yani neden öyle bir şey dediniz yani, abonelikten çıkacağım falan dediniz. Allah beni üzdünüz arkadaşlar. O kadar diyeyim yani. Yani vallahi bile benim amacım şakaydı arkadaşlar. Sizleri eğlendirmekti ama siz ise beni üzdünüz vallahi, ayıp ettiniz. Neyse ben buradan kaçacağım. Sizler için videolar çekiyorum. Sizler sadece abone olacaksınız ve like atacaksınız abi ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi laneti yok edeceğim abi buradan. Görecek lan bu. Görecek oğlum bu. Bak ısın görsün o bak. Bir dakika ben bu lanetleri yok edeyim abi. Şöyle bir yok et. Yok ol lan. Yok ol lan. <laughs> Yok ol oğlum. Kırılmıyor arkadaşlar. Kırılmıyor kanlar. Ya dur bir dakika. Özel güçlerimi kullanacağım. Herobrine kılıcın özel güçleri var. Bir dakika. <sighs> Evet arkadaşlar. Şu an Oha, hepsini kırabiliyorum. Çok kolay. Lan bu ne? Özel güçlere bakın arkadaşlar. Şunu uçabiliyorum da. Arkadaşlar bu ne lan? Kılıca bakın. O adam da uçuyordu. Yani ölümsüz de ölümsüz gücü var mıdır acaba? Şunu kıralım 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 hemen. Ben şu evimden de kırayım da arkadaşlar, Herobrine'ler direkt görür, oraya gelir vallahi arkadaşlar. Hani onlar da görebiliyor yani, biliyorsunuz ki. <clears throat> Böyle olunca inşallah musallat olmazlar. Ne diyeyim arkadaşlar yani ya. Vallahi billahi inşallah musallat olmazlar diyorum. Tamam, her şeyi kırdım arkadaşlar. Şimdi bu kılıcı ben de dünyanın sonuna atacağım arkadaşlar. Hızlıca böyle aşağı doğru inelim bakalım. Dünyanın sonuna atacağım çünkü arkadaşlar. Hani ben de bu kılıcın kimsenin kullanmasını istemiyorum. Haksızlık arkadaşlar dünyada bence bu. Haksızlıktır yani bu dünyada. Şöyle hop hop hop. Evet arkadaşlar, bunu attım <laughs> dünyanın sonuna. Bütün her paraları atıyorum arkadaşlar. Çünkü biz şerefli insanız ulan. Biz şerefli insanız ulan. Biz şerefli insanız oğlum. Biz şerefli insanız kardeşim. Bütün her şeyimizi attım arkadaşlar, oradan aldım. AK kaldı bir tek. Şuradan hemen hop şöyle tamam. Buraları kapat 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 arkadaşlar, kapatalım. Evet. <laughs> Şimdi şöyle tamamdır arkadaşlar. Evet, bu kadar. Neyse. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise Game Mode 0'dan çıkıyorum çünkü o kılıcı attım, artık özel güçlerim yok. Yani ben özel güçler sizde sizlerle beraber her zaman şu olurum yani. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Yine vurdum valla. Şimdi şöyle arkadaşlar 1 2 3. Evet, kapımızı açtık valla, artık yani kanlı manlı bir şeyimiz yok arkadaşlar. Gece oldu, şuraları açalım, bir şey olmaz artık. Hakikaçı ne yapıyorsun Hakikaçı? <laughs> Hakikaçı de ne yapıyor vallahi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun daha sonuna geldik. Video ben siz beğenmeyi unutmayın yani, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepinize kocaman kalplerimi bırakıyorum arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.